Geldik bir başka araca kullanabileceğiniz mış gibi çerçevesi. Bundan bahsetmiştim biraz evvel. Ee, sorularla ilgili, etkili sorularla ilgili örnekler verirken. Mış gibi çerçevesi nedir? Ona bakacağız şimdi. Kişiyi çaresiz olduğu andan, kişiyi çaresiz olduğu andan ya da olaydan sıyırmak için aşağıdaki soruları yönelterek gerçekleştirilen bir yöntemdir bu. Şöyle diyoruz, bakın çok bir olumsuz düşünüyor bir konuda öğrenci. Bir ortada bir bu bir sorun olabilir, bir eksiklik olabilir. Varsayalım bu sorunu çözmüş olsaydın. Ya da diyelim ki bu bir sorun teşkil etmeseydi. Şu an ne yapıyor olurdun? Bunun için atacağın adım ne olurdu? Öğrenciyi o duygu yıkıntısı içinden çıkartıp bu konunun hallolduğu varsayımı üzerinden aslında ne yapılması gerektiğini belirleme süreci. Ve ne yapılması gerektiğini aslında öğrenci kendisi size bu sorular sonucunda söyleyecek veya sizin yardımınızla buna ulaşacak. Bu tekniğin temel amacı.